Isıtayım mı?
Hı.
Süt içer misin? Merhaba değerli izleyicilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Bahane mi yapıyor?
Sefalar getirdiniz canlar.
Bahane mi?
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Çok şükür.
Anne.
Bugün günlerden cuma arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalarınız olsun inşallah. Arkadaşlar ben şu an mutfaktayım. Görüyorsunuz canlar. Şöyle fasulye yemeği yapacağım. Volkan'ın canı fasulye yemeği istemiş. Ee, yaklaşık iki üç haftada da pişirmiyorum. Bugün fasulye pilav var menümüzde. Biraz sonra bahçeye gideceğim. Biz gelince hazır olsun. Bahçeye gittikten sonra arkadaşlar geç kalıyor. Bu sefer de yemeksiz kalıyor akşama. İyi paşam. Şöyle süt pişiriyorum arkadaşlar. Süt de taşımak üzereymiş. Getir kıymet çekelim. Şöyle görüyorsunuz canlar. Sütümüz kaynamak üzere. Ey paşam.
Anne, o da şey.
Hayır taşımaz o.
Sever mi?
Evet.
Kendini bile sever mi?
Hı?
Kendini bile sever mi?
Ayhan Azat'ım hadi içeri gir paşam sen.
O.
Hadi aşkım.
Hı.
Ben şimdi fasulyeye dalarım arkadaşlar. Bu süt taşar. Şöyle içine çömçemi de koydum. İnşallah taşmaz.
Taşar.
Ayhan Azat, koyun sütü içer misin?
Hı?
Koyun sütü.
Sağdın mı?
He, bugün koyunlarımızı sağdım. Ben elimdeki soğanları nereye koydum?
Hı.
<laughs> Ayhan Azat koyunun sütünü sağdın mı diyor.
Oyuncuların gerçek saydın mı?
Evet.
Ben içeyim ben.
E, e ben göndermiş. Medine dün biliyorsunuz arkadaşlar annemgile gitti bahçede. Medine daha yeni geldi. Şu an saat üçe geliyor.
Anne, ben seviyorum.
Tamam. Medine daha yeni geldi. Annem süt vermiş. Süt almış bir patlak. Benim evdeki soğanlar hep çillendi arkadaşlar. Evde üç mü dört mü ne soğan kaldı. Çillenenleri götürdüm ben de bahçeye diktim. O da yemyeşil olmuş. Bir taraftan da süte bakıyorum, süt de açacak. Bu biraz daha kaynasın arkadaşlar da indireyim. Her günkü aynı telaşlar arkadaşlar. Her gün aynı, her gün aynı. Volkan çarşıya gitti. Melisam okulda. Medine bugün okula gitmedi. Biliyorsunuz okullar tatil olacak. <clears throat> Ne zaman olacak kıymet okul?
Cuma günü alacağım.
Haftaya cuma mı?
Biraz sonra fasulye fasulyelerimi dövmeye gideceğim arkadaşlar. Her gün gitmeyince olmuyor arkadaşlar. Evvelki gün gübre attım. E, ot almış yürümüş şeyi, bahçeyi. Bir görseniz gidilmeyince olmuyor. Yani insanın içine sıkıntı oluyor. Dışarıdan gören demez mi? Kimin avarı diye. <laughs> Allah razı olsun, sizlerden de güzel güzel yorumlar alıyorum. Ayşe ne kadar güzel bahçen var diye. İnşallah bu sene emeğimizin karşılığını alırız arkadaşlar. Güzel bir mahsul elde ederiz. Medine'm de tekrardan ev süpürüyor arkadaşlar. Eline bir süpürge aldı. Ben bu spatulayı niye aldım he de? Hı. Arkadaşlar Allah razı olsun. Sizlerden güzel güzel yorumlar alıyorum. Bu güzel yorumların içinde tabii ki de e, tat kaçıracak yorumlar da oluyor. Dün müydü, evvelki gün müydü bir yorum daha aldım. Bir görseniz arkadaşlar bana gelen şey hediyeleri konuşuyorlar böyle. E, durmadan bana hediye geliyormuş. Şimdi insanların e, işi gücü kalmamış arkadaşlar. Beni eleştiriyorlar. Yani niye ben eleştiriyorum? Bir hediye bana gelmiyor ki bir de. Bir de şöyle bir şey var. Ben hediyeleri kendi ağzımdan istemiyorum. Ee, Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Gönlünden kopmuş e, çocuklara bir baza, ondan sonra bana bulaşık makinesi gönderdi. Yine diyorum Allah bin kere razı olsun. İsmini de söylemedim. Yani ismimi söyleme dedi. Videoda geçirme dedi. Ben de geçirmedim. Neymiş efendim onun adını soyadını söyleyeceğim. Yok bilemedim, bir de yedi ceddini söyleyeyim. Vallahi arkadaşlar bu insanlar var ya, ben anlamıyorum benden ne istiyorlar, benden alıp vermediklerini. Başka işiniz gücünüz yok mu ya? Gidin başkasını eleştirin. Kendi işinizi gücünüzü görün. Ben işimdeyim, aşımdayım, çoluğumun çocuğumun içinde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani kendi ailemizce, kendi şeyimizce bir aileyiz biz. Hiç kimsenin ne akına karışırız, ne karasına karışırız. Kimse de bana karışmasın arkadaşlar. Yani değerli izleyicilerim, sizlere söylemiyorum ama yani böyle bir kötü yorumlar alıyorum ben.
O kişilere söylüyorum ben. Lütfen arkadaşlar, yapacaksanız yorumlarınızı yani güzel güzel yorum yapın. Çok çok teşekkür ederim yorumlarınızdan dolayı da. İnanın çok mutlu oluyorum o yorumlarınızı aldım mı. Böyle tabii tat kaçıracak yorumlar da oluyor ara sıra ama beni eleştirebilirsiniz. Ben her zaman eleştirilere açığım. Beni eleştirmek, beni de beğenmeyebilirsiniz. Beni zorunan beğenin demiyorum ben. Bana zorunan abone olun demiyorum. Bana zorunan yorum yazın, şöyle yapın, böyle yapın demiyorum. İzleyen ister, isteyen izler, istemeyen izlemez. Hiç kimseye zorla bir şey yaptıramam ben. Neymiş efendim? Durmadan bana niye hediye geliyormuş? Arkadaşlar bir de bana durmadan hediye gelmiyor ki. Bana gelen hediye kızlarıma bir gardırobı, iki baza, bulaşık makinesi. Allah razı olsun. Gönlünden kopmuş göndermiş onu. Ben herkese hesap vermek zorunda mıyım ya? Bazı kişiler e, istiyorlar ki arkadaşlar evin bütün sırlarını, ne bileyim ne yaptığımızı, ne ettiğimizi videonun karşısında anlatmamızı istiyorlar. Ama öyle bir şey olmaz ki. Yani öyle bir şey olsa evimizin hep sırlarını, ne bileyim ben yaşadığımız şeyleri videonun karşısında konuşursak o zaman bizim evliliğimizin, mesela aile düzeyimizin ne anlamı kalıyor ki? Ben böyle görüyorum videolarda, bazı videolarda adam e, evinin sırrını, eşiyle yaşadığı, yaptığı şeyi, bunlar ne ya? Gerçekten çok ayıp bir şeyler bunlar. Şimdiye kadar kocan iyiydi de bundan sonra mı kötü? Hayret bir şey. Kaç sene yaşamışlar, çoluk çocuk sahibi olmuşlar. Adam geçiyor benim karşıma, eşini kesiyor. Ben asla e, kişisel konuşmuyorum, çoğul konuşuyorum ben. O kişiler zaten kendilerini biliyorlar da. Camı bir kapatayım, elektrik yapıyor. Arkadaşlar telefon geldi canlar. Videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Ne Mehmet'in ne? Soğanımın salçasını falan kattım. Getir kıymet göster kızım. Şöyle görüyorsunuz.
Buradan herkese selam olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Rabbim iyidirsin.
Şu tarafa geç. Amin inşallah. Herkese iyilik, sağlık, sıhhat. Allah kimsenin ağzının tadını, huzurunu kaçırmasın arkadaşlar.
Amin.
Bütün hastanede yatanlarımızın şifasını versin. Kurban olduğum Cenab-ı Mevlam'ım kimseye dert verip de derman aratmasın. Getir kıymet göster fasulyemizi bir.
Nasıl koktu Ayşen, ellerine sağlık.
Afiyet olsun hayatım.
Sobanın üzerinde sıcak su var mıydı?
Yok. Birine şey gitti. Bulaşık yıkadık ya.
Soğan da acayip acıymış. Gözlerim acıştı. Vallahi arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey için canınızı sıkmayın. Yani canımızı sıksak da her şey olacağına varıyor. Ne yaparız? Sadece kendimizi ettiğimizde kalıyor. Hiç kimse için hayatta can sıkmaya, ne bileyim ben, huzurunu bozmaya, tadını kaçırmaya değmiyor arkadaşlar. İnanın değmiyor. Şöyle fasulyemizin suyunu da dökelim arkadaşlar. Getir kıymet şuradan dök kızım. Aman şuradan göster. Kaldır. Bugün de fasulye yiyelim arkadaşlar. Sıcakta dövemezsen, soğukta yiyemezsin. <clears throat> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, biz bahçemize geldik canlar. Medine şöyle biber doğuyor. Ben cızıları doğuyor. Medine benim elimden çapamı aldı. Bana da bir keser verdi. Medine çapayı bana getir kızım. Yukarı çıkınca geri vereyim. Şu mısırlar da yeni yeni çıkıyor. Bakın hele.
Şunlar dövülecek mi? Hangiler? Şunlar. Yo, onlar yeni çıktı, ver onu bana. O kabaklar yeni yeni çıkmış daha, elleme de sonra dövelim. Sütümü pişirdim arkadaşlar. Fasulyemi pişirdim. Biz gidene kadar sütümüz soğar mı, soğumaz mı bilmiyorum. Gidince onu çağıracağım.
Anne, yandım niye ki?
Ey oğlum. Ne diyor?
Ben yandım diyor.
Sıcakta yandım mı diyor?
Ne?
Gölgeye git otur diyorum, oturmuyorsun, ne yapayım?
Orada da ya.
Gelmeyince olmuyor arkadaşlar. Gelmedin mi ot içinde alıp yürüyor.
Anne, benim çantamda ne varmış? O bu. Burada.
Kameraya dokunma. Her gün gelince de Ayhan Azat utanıyor.
Anne şunu burada koy.
Geldik mi ya on on beş dakika sonra hadi gidelim diyor.
Anne, benim çantama da dokunmuş.
İyi oğlum. Ne dokunmuş?
Mısır.
Mısır mı?
Evet.
Bunlar seyredilecek de biraz daha büyüsün, ondan sonra seyredelim bunları.
Bir tane daha çıktı.
Fasulyemizi doğurduk arkadaşlar.
Anne.
Ey annem.
Geçen gün geldiğimizde ne vardı anne?
Şöyle. Bugün biraz erken geldik. Saat dört buçuk muydu neydi?
Geçen gün geldiğimizde ne var anne?
Geldik. Fasulyemizi doğurduk şöyle.
O zaman bu sinir oldu.
Biberlerimizi doğurduk. Metin o mu kaldı? Serinlik çökünce millet geliyor tarlaya yavaş yavaş. Neye bakayım?
Patateslerine.
Ha neye bakayım? Kapat toprağını oğlum.
Peki başka mı? Hı?
Ayhan Zat köpeği elleme.
Anne gelmesin.
Anne, benim başım nerede?
Medine bir hani çamur gibi bakar bu.
Hmm.
Değil.
Ayağımın altına bakalım onu.
Doğmasak mı ki bunu? Çamur da yavrum bu. Su mu kaçmış ki buna? Ha?
Mesela.
<laughs> Niye?
Geçen sulayan döktün mü?
Yarım şimdiye kadar bu. Dün tavuğdu, bugün niye çamur olmuş ki? Üst tarafına su kaçmış arkadaşlar.
Ayhan.
Yonca var ya. Bizim havanın etrafında yonca var. Patatese herhalde su kaçmış. Yarısını dövelim de yarısını da yarın gelelim Medine ister. Çünkü çamur.
Bak anne şurayı düvelim, şuraya da yarın gelelim. Bak hele.
Nereye?
Şuraya yarın gelelim, şurayı düvelim. Az kaldı zaten.
Çamur olmuş ama. Medine herhalde hoşuna gitti. Patates dövmek, çapalamak. Bizim burada dövmek deriz arkadaşlar. Ayhan Azat gel.
Hoş geldin.
Hoş geldin Nevriye abla. Ne yapıyorsun? Ha iyi olur, selam söyle.
Anne Ayhan nereye?
Ayhan Azat. Ayhan. Gel. Ayhan da ikide bir gidip gidip kanalın tepesine dikiliyor. Ödüm kopuyor düşecek diye. Biz işe dalarız arkadaşlar, düşen neydi de. Bizim köyde böyle bir olay oldu. Annesi git tarlaya gitmiş. Böyle çocuk dört yaşında mıymış, beş yaşında mıymış ne? Annesi geliş görürken o çocuk kanala düşmüş. Annesi gelin hiç haddi haberi olmamış. Ondan sonra o çocuk da kanala düşmüş, ta barajlardan buldular geldiler cesedini yazık.
Şu yandan bir kaldı mı?
Yani ölüm anlık bir şey. Dur kızım ayağımı ne koparın da. Beni parmaksız koyan vallahi.
Hayır. Ben hayır. Ben hayır. Ben de bir.
Çok sıcak ya.
Şu üst mısır arkadaşlar sonradan ektim ya, daha bunlar küçük. Büyümemişler. Buraları Medine'ye ektirdim ben. Şu mısırları. Şu otlara bakın hele. Dün bu yolduğumuz otlar. Şöyle biriktirelim de dışarıya atalım. Gel oğlum bırak.
Eli geliyor.
Sen ne yapacaksın o eniyi arkadaşlar? Ha şu Ayhan'a bakın hele. <laughs>
Çocuğu gibi gezdiriyor ya.
Onu aynı çocuk gibi gezdiriyor ya. <laughs>
Buraya.
Diyordu.
Oğlum bırak yazık.
Gitmesin, gitmesin.
Gitme.
<laughs> İyice mısırlar çillenmiş. Evde dura dura. Getireyim getireyim diyor. Her gelmemde unutuyorum. Hadi gel hadi. Arkadaşlar biz eve geldik canlar. Şöyle sütüm de ılımış. Sütümü bir çalayım. Şöyle iki üç kaşık çalası koydum dolapta. Medine getir yakından çek biraz. Salonumuza pek giren olmadığından arkadaşlar salonumuza çalıyor. Ee, diğer odalara Ayhan'a da girip girip çıkıyor. Bu odaya fazla giren olmadığından buraya çalıyorum ben de. Şöyle iki üç saat dursun. Ondan sonra sargılarını açarım. Sargılarını açtıktan sonra yarın gösteririm inşallah bunu da. Niye derseniz e, videom geç kalır. Sulu avarı, avarı çapalamak da arkadaşlar gerçekten zor oluyor. Yani ağır oluyor.
Anne. Sana ver.
O ne?
Şunu.
O ne oğlum?
Şunu diyor.
Kaşığın mı?
Yok şunu. Şu ayırdı.
Yarısını da kedilere koydum arkadaşlar bunu.
Şunu göstereyim mi?
Şöyle kapatayım ağzını.
<clears throat> Dur oğlum, çekil ayağını uzat.
Burada bekleyecek. Bekleyecek mi burada?
Evet, bu yarına kadar bekleyecek.
Ne?
Ondan sonra yoğurt olacak. Ondan sonra yiyeceğim. <laughs> Sen.
Ki? Ben kafama bir şey var. Kafama bitme geldi.
Hey oğlum, bitirden gelecek. Sen de de koca karı gibi nasıl laf var. <laughs> Neyse değerli izleyicilerim, bugünkü videomuzun da sonuna geldik canlarım.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Allah'a emanet olun. Bu arada biraz yorulduk Medine'yle.
Bye bye.
Üzerimizde bir yorgunluk var. Akşam oldu. Bir de terliğimi kaybettim daha tarlada. Medine'nin terliğini giydim. Medine'de yalın ayak yürüdü geldi tarladan buraya kadar. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hmm, abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da kanalıma abone olurlarsa çok çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Biliyorsunuz desteklerinize ihtiyacım var. Herkese iyi akşamlar, hayırlı nurlu cumalar, hayırlı hafta sonları.
Hmm.